Cildimizdeki lekelerden hoşlanmıyoruz, kurtulmak istiyoruz. İşte o zaman şu anda ekranlarınızın başında kalıyorsunuz. Çünkü dermatoloji uzmanı Doktor Sevim Terzi bizlerle birlikte ve lekelerden nasıl kurtuluruzu bize anlatıyor olacak. Sizler de sorularınız ve mesajlarınız için 0212 442 80 80'i kullanabilir veya sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, cildimizde lekelenmeler oluyor ne yazık ki ve tedavisi de kolay bir rahatsızlık değil, kusurlar değil bu lekeler. Siz bu lekelerle ilgili neler yapıyorsunuz? Bugün bize hangisini anlatacaksınız?
Şöyle bahsetmek istiyorum. Öncelikle leke sorunuyla gelen hastaya ayrıntılı bir muayene yapmak gerekiyor. Leke ne zamandan beri var? Hasta kaç yaşında, cinsiyeti nedir? Bunların çok önemli, ayrıntılı olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Hastanın kullanmış olduğu ilaçlar, gebelik öyküsü, daha önce bu lekelerle ilgili almış olduğu tedavi mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Ayrıntılı bir öyküden sonra hastayı mutlaka dermatoloji uzmanının muayene etmesi gerekiyor. Biz bu muayenemizi öncelikle gün ışığında değerlendiriyoruz. Daha sonra bazı ultraviyole ışınlarıyla oluşan lekeleri daha belirgin hale getiren mavi ışık dediğimiz Wood ışığı muayenesi bazı cihazlarla, örneğin,
Evet, şuradan bir bakalım. Şurada gelmiş, getirmişsiniz bugün. Bu bir hastanızın örnek görüntüsü değil mi?
evet, örnek görüntüsü, bu hastanın yüzünde lekeler var. Biz normal gün ışığında bu lekeleri böyle görüyoruz. Ama ayrıntılı muayenede bu lekelerin yerleşim yerini lokalize etmek için derinin yüzeyelinde mi yoksa derinin orta ve derin tabakasında mı, bu lekeleri net olarak ayrımını yapıp tedavi planlamasını ona göre çizeceğimiz için ayrıntılı önce bir muayene yapıyoruz. Lekenin normal muayenemizde lekeleri olan bir hastayı görüyoruz. Burada lekenin yerleşimini, derinin daha yüzeyel mi, orta mı, derin tabakada mı yerleşimini değerlendirmek için mavi ışık dediğimiz ışık muayenesiyle biz bu lekelerin yerleşimini değerlendirebiliyoruz. Bunu bazı cihazlarla yapabiliyoruz. Mavi ışık dediğimiz ultraviyole Wood ışığıyla da yapabiliyoruz bunu. Burada bakın lekeler daha belirgin hale gelmiş. Özellikle mavi ışık muayenesinde lekeler, epidermal lekeler daha belirgin hale geliyorlar. Ve leke dağılımının burada ne kadar düzensiz olduğunu bu mavi ışık muayenesinde, Wood ışığı muayenesinde biz görüyoruz.
Ve oldukça yoğun bir lekelenme var.
Evet, oldukça yoğun bir lekelenme var.
Bu kadar yoğun lekelenmeye dahi tedavi mümkün oluyor mu? Bunu konuşacağız.
Tedavi mümkün oluyor. Evet, bunları konuşacağız. Ve hastamız burada kendine hiçbir işlem yaptırmayıp leke tedavisi olmazsa ve güneşten koruyucu kullanmazsa yıllar içinde cildinde meydana gelecek değişiklikleri de görmüş oluyoruz.
Evet, o zaman bu çok kıymetli tedavinin detaylarını sizden dinlemek istiyoruz. Hangi yöntemle tedavi ediyorsunuz lekeleri?
Lekenin öncelikle yapısını tespit ettik. Hangi lekelerde kullanacağımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kullanacağımız lekeler genellikle kadınlarda daha sık görülen, yüzde simetrik olarak yerleşen alında melazma dediğimiz gebelik maskesi olarak da bahsedilebilir. Melazma dediğimiz lekelerde Sıkça karşılaştığımız leke türü bunlar. Bunlar da kullanıyoruz. Bunun dışında lentigo dediğimiz güneşte oluşan lekelerde, çillerde kullanabiliyoruz. Akne sonrası, sivilce sonrası cildimizde meydana gelen lekelerde de oldukça başarılı sonuçlar alıyoruz. Bazı hastalarımızda özellikle bıyık bölgesinde ağda sonrası gelişen lekeler, güneş lekeleri, yaşlılığa bağlı lekeler ve sadece yüzdeki lekeler değil, el sırtlarında, kollarda yaşa bağlı meydana gelen değişikliklerde de kullanabileceğimiz özel bir tedavi kitinden bahsedeceğim bugün. Cosmelan dediğimiz bu tedavi kiti son dönemde oldukça popüler olarak kullanılıyor ve elimizi oldukça güçlendirdi. Hastalar, hatta ben kendi kliniğimde hastalar daha önceki tedavi metodlarını sorguluyorum ve ağrılı ve seans seans yapılan birçok işleme göre tek seansta uygulanabilen bu yöntem benim elimi çok güçlendirdi. Beni de hastalarımı da çok mutlu eden bu yöntemi oldukça başarıyla kullanıyoruz. Bunu bugün bundan biraz ayrıntılı bahsetmek istiyorum.
Ağırlıklı yüzde kullanıyoruz ama değil mi? Sonuçta hani diğer bölgeleri düşündüğüm zaman el üzerinde çünkü soyulmalarla giden, kremlerle kullanılan, el çok sık kullanılan bir alan olduğu için daha çok herhalde yüzde hem anti-aging kullanımı amaçlı hem leke tedavisi amaçlı, baskılama amaçlı da hoş giden bir yöntem.
Daha çok, aynen. Evet, anti-aging amaçlı da kullanılıyor dediğiniz gibi ince kırışıklıkların açılmasında kullanılabiliyor. 40 yaşından sonra yüzümüzde ve ışık alan bölgelerde özellikle tonajda bir düzensizlik meydana geliyor. Kahverengi lekeler meydana geliyor. Bunun için de leke tonajının düzenlenmesi için ve anti-aging amaçlı kullanılabiliyor. Aknelerden sonra kalan hafif formdaki izlerde de oldukça başarılı sonuçlar veriyor.
Yani hasta aslında bize mesela soru olarak leke diyor ama leke olarak neyi ifade ediyor? Bunu ilk önce bir muayeneden sonra karar verip akabinde de doğru tedaviyi seçmek.
Aynen.
Ama burada doğru bir şekilde tabii ki sonrasındaki uygulamaları da doğru düzgün götürmesi gerekiyor.
Aynen. Tabii.
O çok önemli.
Lekeyi bir tedavi olarak görüp bir yönetim süreci başlıyor aslında. Lekeyi sadece hani leke basit bir tedavi verip eve gönderme şeklinde değil ama leke sürecini iyi yönetebilmek aslında orada bizim başarımız ve hastanın ortak kurduğumuz ilişkiyle devam ediyor. Hastanın tedavisini uyguladıktan sonra evde neler kullanacağını, bu sürecin nasıl gideceğini, lekesiz sürecin ne kadar devam edeceğini, bu lekelerin gelme ihtimali ne kadar olduğunu ve bundan sonra dikkat etmesi gereken hususları hastaya güzelce anlatarak bu konuda detaylı bilgi verilirse tedavi başarısı oldukça artıyor.
Devam kitinin de burada önemi var değil mi?
Evet, ondan.
Biraz onun içeriklerinden de bahsedin isterseniz.
Şimdi Cosmelan tedavisinden şöyle bahsedeceğim. Bir süredir kullanıyorum Cosmelan'ı. Onlarca hastada sonuçlarına görme şansım oldu. Gerçekten Cosmelan'ı gördükten sonra artık diğer tedavi yöntemlerini neredeyse hiç düşünmeden bütün hastalarıma uygulamak istiyorum. Neden Cosmelan'ı tercih ediyorum derseniz bir kere sonucu çok güzel, çok başarılı ve hasta için çok konforlu bir yöntem. Seans seans gelmesi gerekmiyor. Tek seansta oldukça başarılı bir sonuç veriyor. Ve ağrısız, acısız bir yöntem. Benim için ve hastalarım için oldukça başarılı bir yöntem olduğunu söyleyebilirim.
Ama sonraki günlere tabii dikkat etmesi gerekiyor çünkü soyulma dönemi var.
Hasta soyulma dönemi oluyor.
Sosyal hayatı azıcık böyle kısıtlaması, o çok iyi anlatılmalı değil mi?
Evet, evet, evet.
Onu da şöyle ayarlıyorum ben. Hastaya önce kısa süreli yüzünde hafif bir kızarıklık olabileceğini anlatıyorum. Çalışan hastalarımızsa genelde cuma ya da cumartesi gününe denk getirip pazartesi sosyal hayatına, iş hayatına gayet rahat dönebilecek bir şekilde programlamasını birlikte yapabiliyoruz.
Bu güzel sistemi bizimle paylaştığınız için biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, dermatoloji uzmanı Doktor Sevim Terzi bizlerle birlikteydi. Cosmelan sistemiyle leke tedavisini konuştuk. Şimdi her yerde çok yaşa zamanı. Diş hekimi, protez uzmanı, öğretim üyesi Doktor Çağdaş Kışlaoğlu'nu ziyaret